Bu şimdi burada konuştuklarını senin introya koyacağım. Yani bu başlangıçta oluyor böyle, şarkıcılar konuşuyor öyle. Abi şunu şöyle yapalım.
Ha, kanka ya nasıl söyleyeceğiz ki beraber?
Mekanda oturuyoruz ya masada babam. Arabada beş gacı yanımda agam. Gaza basıyorum. Her gün görüyorum am am. Gacılara yapıyorum bam bam. Kucağıma oturdu rapapapam.
Hıh! Dedin yarra yedin, kendine bir koca edindin. Ben seni en başından bitirdim. Şimdi üzülsün o obez sevgilin.
Gazi'de inşaat mühendisliği yaptım. Anamla şantiyede hep ben yattım. Fahri'yle daire, üçgen çember, o gacı da neymiş? Allahu Ekber.
Bastık mekanı yaptık sikiş. Trek bu yaptığımız en iyi iş. Yaptık mekana yaptık giriş. İşte bu olsun sana büyük bir finish. Mekanda oturuyoruz ya masada babam. Arabada beş gacı yanımda agam. Gaza basıyorum. Her gün görüyorum am am. Gacılara yapıyorum bam bam. Kucağıma oturdu rapapapam.
Devam et abi.
Mekanda oturuyoruz ya masada babam. Arabada beş gacı yanımda agam. Gaza basıyorum. Her gün görüyorum am am. Gacılara yapıyorum bam bam. Kucağıma oturdu rapapapam.
<laughs> Oğlum çok komik oluyor böyle olunca. Neyse.
Harbi abi.